Merhaba çocuklar, ben Aslan. Aslanlar nerede yaşar? Ben Afrika'da yaşıyorum. Ormanlarla çöllerin orada. Bugün hep beraber gezintiye çıkacağız. Gelin bakın bakayım. Sevgili çocuklar, bana burada hayvanların kralı derler. 1,80 boyum var, 250 kiloyum. Ayrıca bir özelliğim daha var. Ben çok hızlı koşuyorum ve size şimdi göstereceğim. Sevgili çocuklar, bugünlük bu kadar. Bir dahakine görüşmek üzere.